Çok teşekkür ederim. Şimdi söyleyeceğim şarkı hem benim hem de ailem için çok önemli. Çünkü çok hüzünlü bir hikayesi var. 1970'lerin sonu, 80'lerin başı. Söylediği şarkılardan dolayı sevgili halam Selda Bağcan hapse atıldı. Ülke çok karanlık bir dönemde haber alamıyoruz, ulaşamıyoruz ve bir gün günlük gazeteyi açtığımızda o güzel halamın elleri arkadan kelepçelenmiş jandarmalar arasında bir fotoğrafını gördük. Benim babam kendisinin büyük abisi olur, Savaş Bağcan. Kız kardeşinin bu fotoğrafını görünce çok duygulandı, biraz gururlandı, biraz öfkelendi. Çokça duygular geçti o yüzünden, bunu görebildim. Ve hala da hatırımda o kareler. Ve kız kardeşi için bir ağıt yazdı. Onu ülkenin bülbülüne benzetti. Onu zincirlere vurursan, onu susturursan kendi sonunu hazırlarsın. Aforizmalarla dolu bir şarkı. Babam Savaş Bağcan'ın bestesi Bülbül.
Seherle iner gülün üstüne, feryat figan eder gülün üstüne. Yaz günahlarını benim üstüme, bülbüle günahı sorulur mu hiç? Seherle iner gülün üstüne, feryat figan eder gülün üstüne. Yaz günahlarını benim üstüme, bülbüle günahı sorulur mu hiç? Dereler yukarı akar mı sandın, akar mı sandın? Dereler yukarı akar mı sandın, akar mı sandın? Arılar bal yapar, sokar mı sandın? Ateş her zaman yakar mı sandın? Bülbülü şahinden korkar mı sandın? Bülbüle yiğitlik sorulur mu hiç, sorulur mu hiç? Al gülün üstünde al kan onundur, öter paralanır canı senindir. Bülbüller susarsa senin sonundur, Türkiye prangalar vurulur mu hiç? Al gülün üstünde al kan onundur, öter paralanır canı senindir. Bülbüller susarsa senin sonundur, şarkıya prangalar vurulur mu hiç?